Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Fire Pack tanıtacağım. Ben Yıldıray. Başlarım arkadaşlar. Arkadaşlar ee, Diamond'la ee, Red Fire Pack adı, adı üstünde Diamond'lar kırmızı. Nedense şunu farklı yapmışlar. Hadi onu da göstereyim. O da farklı. Bir de şu kazmalar farklı. Bunlar normal texture pack de aynı zaten. Bunlar aynı zaten. Evet, gö göstereyim arkadaşlar. Ee, da, da, Diamond küreğimiz, Diamond küreğimiz, ba balta küreğimiz, işte balta küreğimiz, Diamond baltamız. Ondan sonra bu Diamond'ı nedense kendi renginde yapmışlar. Ben de anlamadım ama tırtıklı tırtıklı daha değişik yapmışlar. Ee, kazma, kazmamız böyle yapmışlar. Hem de rengi parlıyor. Çok hoş, çok güzel. Ee, bunları da böyle değişik yapmışlar arkadaşlar. Tahta kürek, işte ne tahta küreği, tahta kazma, e, altın kazma, taş kazma, bir de iron kazma arkadaşlar. Şunları hemen yerlerine koyayım. Yerlerine koyayım. Şöyle şöyle. Evet. Yemeklere geçelim arkadaşlar. Yemeklere aynı zaten. Bildiğiniz gibi sadece Golden Apple'ları değiştirmişler. O kadar yani. Ee, bakalım burada değişik olanları alacağım arkadaşlar. Şöyle Ender İncisini değişik yapmışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta, şöyle. Kırmızı yapmışlar. Bir de da Diamond kırmızı yapmışlar arkadaşlar. Şöyle. Ben dediğim gibi Diamond'lar kırmızı sadece. Hemen koyayım şöyle. Evet. Artık ses kısayım. Şimdi neyi tanıtalım? Tarlaya gidelim. Tarlaya. Böyle arkadaşlar tarla. Benim e, diğer Wolverine Default V üçteki texture pack'in aynısı. Gördüğünüz gibi tarla gösterdim. Başka bloklara geçelim. Bloklar böyle arkadaşlar. Çimen, taş, kırık taş falan. Şunlar ee, bir değişik. Aha. Creeper'a bak. Korktum, ödüm patladı. Cam değişik arkadaşlar. Şöyle yapmışlar. Bu, bu değişik. Geri kalanı benim e, texture pack'te görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şunları şunları. Bunlar hep benim texture pack'te var. Böyle. Bunlar hep benim texture pack'te var. Ee, izlemişsiniz gö gö görürsünüz yani izle izlediyseniz eğer. Evet, şimdi asıl yere geçelim. Kılıçlara geçelim. Sabah yapayım da. Ha bir de şunları da göstereyim. Su böyle arkadaşlar. Lav da böyle. Kovalar zaten aynı. Sabah yapayım da. Kılıçlara geçelim. Kavuş da gelmiş elime, şunu at gitsin.
Kılıçları aldım. Bu ee, kılıçlara ateş şeysi koymuşlar arkadaşlar. Ateş şeysi. Tahta kılıç böyle. Altın kılıç, taş kılıç, demir kılıç ve diamond kılıç. En güzel e, diamond, sonra taş, bu ta bu taş kılıç, sonra da iron kılıç arkadaşlar. Şunları ben sevmedim pek. E, oklara geçelim. Arkadaşlar bunda da e, okun şu orta tarafında sarı, kırmızı ve yeşil olarak renk çıkıyor. Sarı, kırmızı, yeşil böyle. Arka efekti de güzel arkadaşlar, çok güzel. Ben bu tekstür pack'i e, sevdim. Diğer e, videolarda da görürsünüz zaten. Bununla bununla oynayacağım çünkü. Görürsünüz. Şimdi zırhlara geçelim. Şunları atayım ben de. Dur şuraya atayım ya. At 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 at. Attım arkadaşlar. Yani zırhımızı da giyelim. Bunlar pek farklı değil. Şöyle atayım şunları. Bunlar pek farklı değil. Şöyle F beş alayım. Şöyle bir göstereyim. Zaten anlamışsınız zaten hep aynı olduğunu. Ben direkt da Diamond'a geçeceğim. Bunları göstermeye gerek yok. Bunlar zaten aynı. Şekli de aynı zaten, görüyorsunuz. Böyle. Ben direkt Diamond'a geçeyim. En güzeli bu ya. At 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 at. Şimdi bakın arkadaşlar ne güzel kırmızıya boyamışlar. Adı üstüne Diamond oldu mu kırmızıya boyuyorlar. Çok güzel bence. Ben bu tekstür pack'i sevdim. Hem üstünüze giydiğinizde kırmızı renkte değişmiyor. Çok güzel olmuş. Bazıları e, kırmızı renk oluyor diyelim. Üstüne giydiğimde mavi renge yine dönüyor. O, o zaman da güzel olmuyor işte. E, bu tekstür pack'in de sonuna geldik arkadaşlar. Bu tanıtımın da sonuna geldik. Diğer e, bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.